Tamam, durun abi, durun.
Cemre Hanım, hemen merhabalar diyelim.
Merhabalar, selamlar.
Nasılsınız ilk öncelikle?
İyiyim, sağ olun, siz iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz. Ee, bugün Jennifer Lopez günü. Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Evet. Çok güzel Türkiye'de olması, e, şimdi de İstanbul e, sırasında. O yüzden ve burada olduğum için çok mutluyum. Güzel, hoş gelmiş.
Bugün neler bekliyoruz aslında Jennifer Lopez'den? Antalya'da bir konser verdi, sıra İstanbul'da.
Evet, e, gördüm Antalya konserindeki görüntüleri de gayet heyecan vericiydi. O yüzden bugün de çok, yani dünya starı sonuçta muhteşem geçeceğine eminim. Heyecanlıyız, onunla büyüdük yani, o yüzden heyecanlı.
Bu arada geçmiş olsun da diyelim. Ee, sağlık durumunuz nasıl?
Teşekkür ederim.
Hemen onu da soralım ilk öncelikle.
Çok iyi, çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ee, uzun bir ve acılı bir süreçti.
Evet.
<laughs> Atlattım çok şükür. Şu an gördüğünüz gibiyim, gayet iyiyim.
Yaz nasıl geçiyor sizin adınıza diyelim ilk öncelikle.
Yaz e, on üç daha e, çok erken e, oldu işim biteli. O yüzden e, çok hızlı bir tatil oldu. Çok hızlı oldu ve şimdi işe başlayacağım zaten. Tatil çok hızlı geçiyor, öyle söyleyeyim. Tatil yapamadım da diyebilirim. Ama bunu tercih ettim. Şimdi işe başlıyoruz yine.
Son, son, son sorumuzda hemen şunu soralım. Bir ayrılık yaşandı ama bunun hakkında da hiç de konuşmadınız aslında. Bir nedenini de öğrensek sizin adınızdan en azından spekülasyonlara yer vermemiş oluruz.
Yani hiç konuşmadım. Şimdi yine konuşmak istemem. Teşekkür ederim, sağ olun.
Neden konuşmuyoruz?
Gerek yok. <laughs> Sağ olun.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür
Açılın, geri çıkın.
Bir detay alalım. Evet, bir detay alalım. Buradayız.
Recep geri git. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Yürümezseniz burada kalırsınız.